Adana'nın gururu. Adana Şehir Hastanesi. Hakikaten bir şehir kadar bize gurur veriyor. Değil mi? Yollarımız var, köprülerimiz var, barajlarımız var, tünellerimiz var, teknolojide ilerliyoruz. Az kaldı, bütün millet olarak uçacağız. Yeryüzü bize dar geliyor, gökyüzünde uçacağız hepimiz. Yarın siz bu kadar beyninizi yediyseniz diyecekler. Dünya çökmeye başladığında, maddi manevi çöktüğünde siz bu kadar beyninizi yediyseniz hiçbiriniz değilsiniz o adam. Ahir zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın duası üzerinde olan ne şeyhleriniz, ne hocalarınız, ne milletvekilleriniz, ne de cumhurbaşkanınız. Çünkü biz çocukla oyun oynar gibi rahatlıkla sizi kandırabiliyoruz. Değersiz insanlarsınız. Üç kuruşa devletinizi, milletinizi, vatanınızı satıyorsunuz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası üzerinde olan kişi çok değerli, her şeye razı olur, değerini muhafaza eden bir insan. Siz hiçbiriniz değilsiniz. Olsaydınız bütün dünya maddi manevi bu kadar çökmezdi. Siz alimler, siz şeyhler, siz hocalar, hatta Cumhurbaşkanınıza varıncaya kadar bu ülkenin üzerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası var deyip dünyaya şov yapmadınız mı? Hatta Türk Silahlı Kuvvetlerinize Muhammed'in ordusu çıktı demediniz mi? Peki sizseniz niye dünya çöküyor? Bizle birlikte siz niye yok oluyorsunuz? O zaman hiçbiriniz değilsiniz. Yan bu adamı bu ülkede katlettiniz, yan da devre dışı bıraktınız. Doğru, ben devre dışı olabilmek için, malulen emekli olmak için hastaneye geldim. Devre dışı. Yarın hepinizi karşılarına dikecekler. Bu millet gerçekten akıl hastası. Nasıl? Bizim hocalarımız, şeyhlerimiz her sene hacca giderler. Çok mübarek insanlar. Ve millete öyle söyler, para toplarlar bu ülkede. Bu topladıkları paralar bir şey değil ki. Her sene hacca giderler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu ülke üzerinde duası var der. Dünyanın her yerinden gelen zengin iş adamlarından bavullar dolusu parayı bu ülkeye getirirler. Yanlış duymadınız. Bu ülkeye getirirler. Her sene de giderler. Her sene de giderler.
Ve arkasına sofileri, bizim hocalarımız, şeyhlerimiz çok mübarek insanlar. Her sene hacca gidiyorlar derler. Peki bunlar hacca giderken Allah rızası için mi gidiyorlar, dünya için mi gidiyorlar? Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu ülke üzerinde duası olduğunu herkese söylediler. Bütün dünya aleme kendinizi kendiniz deşifre ettiniz. Ve yarın bunlar hiçbiriniz değilmiş diyecekler. Hiçbiriniz değilmişsiniz diyecekler. Bugün sofilerine, işte seyitlere diyorlar ki ne, dua edin. Haccın yolu açılsın, bu hastalık gitsin de o mübarek toprakları özledik. Vallahi de billahi de o mübarek toprakları özlemediler. Oradaki gelecek olan bavullar dolusu parayı özlediler. Siz bu kadar mı beyninizi yediniz? Bişr-i Hafi Hazretleri sarhoş ayyaşın biriydi. Hocasından karşılaşınca manevi bir ilmin nakli, canın candan bağı, gönlündeki nifaklar gitti ve gönüllerin sultanı oldu. Bişr-i Hafi Hazretleri Bağdat sokaklarında gezerken Biş adı Hafiye yalın ayak. Hocasıyla karşılaştığında kendini unutmamak için ayakkabı giymedi. Bağdat sokaklarında hayvanlar bile sokaklara pislemezlerdi o mübareğin hürmetine. Bakın, bir tarafta ayyaş, bir tarafta bir manevi ilmin nakliyle gönüllerin sultanı oldu. Peki bunu bilen bu asırdaki alimler, şeyhler bunu biliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu ülkenin üzerinde duası olduğunu söylüyor. Bütün dünya aleme ve bundan FETÖ'cüler yurt dışından para topluyorlar. Süleymancılar topluyorlar. Şeyhler topluyorlar. Herkes dünyayı kurtarıyor. Yarın dünya maddi manevi çöküp bu ülkede yok olmaya başlayınca hiçbiriniz değil mi, değilmişsiniz, siz pis soytarılarsınız diyecekler Cumhurbaşkanınıza varıncaya kadar. Yani o adamı bu ülkede katlettiniz, yan da devre dışı bıraktınız. Bakın dış güçler hemen olayı çözecek. Yanlış duymadınız. Ben kendimi devre dışı bırakıyorum. Nasıl mahallen emekli olmak için hastaneye geldim. Burası Yenişehir Hastanesi. Adınız gibi bilin. Her şey yok olmaya başlayınca, iş cana gelince dış güçlere karşılık beni çıkaracaklar. Cumhurbaşkanınız nerede? Bu adam. Milletvekiliniz nerede? Bu adam. Valileriniz, kaymakamlarınız, Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri bu adam. Siz manyak mısınız diyecekler. yirmi dokuz yıl boyunca senaryo üstüne senaryo yazdınız. Adamın ne namusunu ne şerefini bıraktınız. Allah rızası için nereleri yaptıysanız darmadağın edip dünyaya zulüm yaydınız. Bedelinde kendi evlatlarınızı katlettiniz. Bu adamın her şeyini aldınız. Senaryo üstüne senaryo yazdınız. Zırrık dedi, dediğiniz adam şimdi de bu adam bizim her şeyimiz diyorsunuz. Vallahi bu adam bize bir tokat vurdu, ayıktırdı.
Bundan sonra bundan siz, bu ancak bu adam sizden baş edebilir deyin. Yarın bu ülkeye gelip bunların geliri dışarıya gidiyor ve Türkiye'nin bütün gelir kaynakları kesildiği için bunlara karşılık bu ülkeyi alabilmek için anlaşma yapacaklar. Yanlış duymadın. Köprüler, yollar, otobanlar, tüneller, bu hastanelerin bütün geliri kullanılsa da kullanılmasa da geliri dışarıya akıyor. Yani bir nevi bu ülke hızlı bir vakumlanmaya girdi. Şimdi hanginize desem ki bu apartman senindir. Tamam dersin, hani geliri dersin. Geliri benim değilse bu, bu apartman benim değil ki dersin. Bu kadar aklınız çalışıyor da bunlara niye çalışmıyor? Kemal Sunal'ın yıllar önce çocuktuk film, filmini seyrederken Kemal Sunal'a köp, e, şey, köprüyü satıyorlardı. Boğaz Köprüsü'nü. Hepimiz kahkaha atıyoruz. Bu kadar salaklık olur mu? <laughs> Ya Kemal Sunal salaktı da siz de manyak mısınız? Her şeye inandınız. Ve bu gelir kaynaklarına karşılık Lozan Anlaşması gibi iki bin yirmi üçte bu ülkenin bütününü almak isteyecekler. Ve ne yazık ki o gün bizi karşılarına dikecekler. Bize gerekeni söyleyeceğiz. Kusura bakmayın, Lozan Anlaşması'nda inançlı babayiğit bir adam karşınıza çıkmadı. Şimdi bütün Türk milleti adına ben varım. Bütün Müslümanların adına ben varım. Gayrimüslimler, Yahudiler, Hristiyanların bilim adamları. Bu ülkeyi istiyoruz diyecekler. Tamam. Neye karşılık? Bu ülkenin bütün gelir kaynakları bizim ve ödeyemiyorsunuz. Ona karşılık donunuza varıncaya kadar alacağız diyecek. Kağıt üzerinde siz haklısınız. Hak nazarında da biz haklıyız. Alimleriniz, bilim adamlarınız burada mı? He. Bizim istediğimiz rahmetten dolayı Müslümanı da gayrimüslimi de eftiklenmiyor mu? Eftikleniyor. O zaman siz bizim hatırımıza eftiklenirken biz size nasıl borçlu oluyoruz dediğinde küt der dururlar. Gidin kırk gün düşünün derim. Düşünmemize gerek yok. Biz sizin mukaddes kitabınız Hazreti Kur'an'ı sizden daha iyi biliyoruz. Doğru söyledin. Peki bu ülkedeki itleriniz suculuk buculuk adı altında bu ülkelerin, bu vatanın evlatlarına Müslüman olduğunuzu unutturdunuz. Vatansever olduğunu unutturdunuz. İnsan olduğunu unutturdunuz. Vahşice birbirlerinize katlettirdiniz. Bu vatanın evlatlarını birbirlerine katlettirdiniz. Bu ülkede sizin misyonerliğinizi yapan, itliğinizi yapan adamlara yaptırdınız. Doğru mu? Doğru. Siz bize borçlu olduğunuzu söylüyorsunuz. Bütün dünya gider, geri gelir ama bir can gelmez. Bu ülkede giden öyle baba yiğitler var ki onların dırnağına dünyayı değişmez. Siz dünyalık olarak bu alacaklı olduğunuzu söylüyorsunuz. O alacağınızı oluşturabilmek için yüz binlerce bu vatanın evladının canını katlettirdiniz. Bir tanesine karşı bütün dünyayı istiyoruz. Ya aman havar, amana havarım var, hak ve hakikat.
Siz bu ülkeyi paramparça edip yok edebilip ele geçirebilmek için bu ülkedeki itlerinizi kullanmadınız mı? Şuculuk buculuk adı altında kardeşi kardeşe katlettirmediniz mi? Ne kadar ba- ba- baba itler varsa inançlı vatansever bu vatanın evlatlarına katlettirmediniz mi? Bu oyunu bilen tek bir adam vardı. Sizin itleriniz yıllarca senaryo üstüne senaryo çevirdi. Deli olduğumu, kötü olduğumu söylediniz. Ve sonunda beni devre dışı bıraktırdınız. Siz hepiniz devre dışı kaldınız. Yan bu ülkeye borç, borcu boş verin. Biz sizden alacaklıyız. Alacağımıza karşılık bu ülkeye maddi manevi destek verin. Bu ülke var olduğu müddetçe bütün dünya var. Bu ülke yok oldukça bizden birlikte de siz yok oluyorsunuz. Yokluk mu, ebediyen varlık mı? Yan tövbe edin, normal bir Müslüman olarak defolun, çekilin yolumuzdan. Yan da gayrimüslim olarak yaşamaya devam edin. Kendi halkınızı kandırın ama bizim halkımızı kandıramazsınız. Bir tane Müslümana ordularınızla saldırıp yok etmek istediniz. İnançlı, vatansever bir Müslümana gücünüz yetmedi. Yarın bu halk ayaklandığında, hak ve hakikati gördüğünde, iman cevheriyle bütünleştiğinde siz bu halkın önüne nasıl geçeceksiniz? Aklınızı başınıza alın. Alacağınız yok. Sizin bize borcunuz var. Borcunuza karşılık maddi manevi bütün dünya bu ülkeye destek vermek zorunda. Peki bu şimdiye kadar bunların itliğini yapanlar bizi katletmiş olsalardı inan bütün Türk milletini yok edecekler. Bugün devre dışı kaldım. Adınız gibi bilin, dünyanın her yerinden gelecekler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu ülkenin üzerinde demediniz mi? Evet. Ya biz dünyanın her yerinden FETÖ'cüler bir yandan para topluyordu, Süleymancılar bir taraftan, tarikatçılar bir taraftan, diğer tarikat cemaat liderleri her sene hacca geliyor, bavul bavul para veriyorduk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duası olan kişi bu ülkedeyse bu kişi maddi manevi çok güçlü hizmetlerin hiç durmamış olması gerekiyor. Bu ülke ve dünya Kerbela'ya dönmemesi gerekiyordu. Yan onu bu ülkede katlettiniz bilerek, yan da devre dışı bıraktınız. Hepinize bu soruyu soracaklar. Siz kendi elinizle kendi yerinizi söylediniz. Ve hepinize diyecekler. Tekrar söyleyeyim. Bütün tarikat, cemaat liderlerine hepinize Cumhurbaşkanına varıncaya kadar. Siz değilsiniz. Hepiniz pis sahtekarsınız. Onu yan katlettiniz, yan devre dışı bıraktınız. Bakın gayrimüslimler hak ve hakikati sizden daha iyi biliyorlar. İş cana gelsin.